Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi'nden üç tane istekte ya da talepte bulunsanız ne isterdiniz?
Abi Cumhuriyet Halk Partisi şu an zaten Türkiye'de birinci parti. Yani Türkiye evet son seçimde birinci parti oldu. Yani A K P, M H P, Büyük Birlik Partisi, Hüdapar ittifak yapmasına rağmen devletin bütün parasını, pulunu, gücünü, imkanını kullanmasına rağmen işte trafoya kedi girdi, mühürsüz oylar falan filan. Yine AK Parti her yerde kaybetti. Erdoğan her yerde kaybetti. Ampuller patladı. Herkes ampulleri çöpe attı.
Ampuller patladı, evet patladı.
Cumhuriyet, Cumhuriyet evet bak eski AK Partili abimiz bile diyor ampuller patladı. Ee, Yani Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin bütün büyük ve önemli şeylerini kazandı. İstanbul, başkent Ankara, İzmir.
Ama istek talebiniz ne olur dedim, siz de şeye gidin.
Oraya da geleceğim. Zaten isteklerimiz oldu. Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti oldu. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Mersin, Adana, Eskişehir, Bursa her yerde kazandı abi. Yani Erdoğan Kasımpaşa'da doğdu, Kasımpaşa'yı kaybetti. Üsküdar'da oturuyor, Üsküdar'ı kaybetti. Her yerde kaybetti abi.
Evet, Üsküdar'ı kaybetti, her yeri kapattı, ka- kaybetti.
Yani
E, C H P birinci parti oldu.
bir de bir de Cumhuriyet Halk Parti Cumhuriyet
Üsküdar'ı kaybetti. Tayyip'in evinin, pa, evinin bulunduğu yeri Üsküdar'ı kaybetti. Üsküdar'ı Tayyip kaybetti.
yani Erdoğan
C H P birinci parti oldu.
Erdoğan Rizeli abi. Rize'de bile e, bir aydır eylem gösteri var. Rizeli kendi hemşeriler bile
Bir aydır eylem
Ne, tamam, diğer
meydanlarda
var Rize'de.
soru tane tane.
Evet, bir aydır, doğru söylüyor.
Erdoğan istifa, hükümet istifa diyorlar. Erdoğan'ın kalesi Yozgat'ta, Konya'da, Trabzon'da bile insanlar meydanlarda Erdoğan istifa, hükümet istifa diyorlar.